Merhaba arkadaşlar. Dönemimizin son konusu olan anlatım bozukluklarıyla derslerimize devam edeceğiz. Anlatım bozukluklarını anlamsal bozukluklar ve yapısal bozukluklar olmak üzere iki başlık altında inceliyoruz. Anlamsal bozukluklar kısmını, şu kısmı zaten geçen yıl 7. sınıfta öğrenmiştiniz. Bu yıl ise bizi LGS'de asıl işimize yarayacak olan kısım ise yapısal bozukluklar. Yine de geçen yılki bilgilerimizi hatırlamakta fayda var. O yüzden anlamsal bozukluklarla başlamak istiyorum derse. Anlamsal bozukluklar kısmında neleri göreceğiz? Gereksiz sözcük kullanılması, sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, deyimin yanlış anlamda kullanılması, anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanılması, anlam belirsizliği, mantık ve sıralama hatalarını göreceğiz. Yapısal bozukluklara geldiğimizde ise özne yüklem uyumsuzluğu, eklerle ilgili yanlışlar, öge eksikliklerini göreceğiz. Tamlama yanlışlıklarını, bağlaç yanlışlarını ve çatı uyumsuzluğunu görüp anlatım bozuklukları dersimizi bitireceğiz. Şimdi öncelikle anlama dayalı bozukluklardan başlayalım bakalım. Anlama dayalı bozukluklardan gereksiz sözcük kullanımı. Gereksiz sözcük demek aynı anlama gelen sözcüklerin bir arada kullanılması ve bir sözcüğün anlamının cümledeki başka bir sözcükte varsa bu nedir? Yine anlatım bozukluğuna sebep olur. Örneklerimize bakalım. Uzun zamandır karşılıklı görüşüyoruz. Şimdi görüşme işi zaten tek başına yapılmaz değil mi? Karşılıklı olmak zorunda. Dolayısıyla burada tekrar karşılıklı kelimesini kullanmak gereksizdir ve anlatım bozukluğuna yol açmıştır. Söylediklerini gizli bir sır gibi saklayacağım. Sır zaten gizli olan bir şeydir. Dolayısıyla sır kelimesinin içinde bu anlam zaten varken ben tekrar gizliyi kullanırsam yine anlatım bozukluğuna sebep olur. Neşeli, sağlıklı, şen bir görünüşü vardı. Neşeli ve şen zaten aynı şey demek. Tekrar aynı kelimeyi kullanmak ya da eş anlamlısını kullanmak nedir? Yine gereksiz sözcük kullanımına sebep olur. Yaptıklarının kendi ağzıyla itiraf etti. Şimdi itiraf etmek zaten nedir? Kendi ağzıyla yapılan bir şey. İtiraf etmek kelimesinin içinde bu anlam zaten var. O yüzden bunu tekrar kullanmak gereksizdir. Bari hiç olmazsa bir haber verseydim. Bari ve hiç olmazsa aynı anlama gelen sözcükler zaten. Burada ikisini de kullanmak gereksiz sözcüğe yol açar ve anlatım bozukluğuna sebep olur. Bu cümle nasıl olabilir? Bari bir haber verseydin ya da hiç olmazsa bir haber verseydin şeklinde düzeltebiliriz. Beklenmedik bir sürprizle karşılaştık. Sürpriz zaten beklenmedik olur. Sürpriz beklenmez ki. Sürpriz kelimesinin anlamının içinde zaten bu beklenmedik anlamı var. Dolayısıyla tekrar bunu kullanmak anlatım bozukluğuna sebep verecektir ve gereksiz sözcük kullanımına yol açacaktır.
Geldik sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasına. Sözcüğün yanlış anlamda kullanılması burada da anlamca birbirine benzeyen sözcüklerin karıştırılıp birbirinin yerine kullanılmasından kaynaklanır anlatım bozukluğu. Örneğin öğretimini İstanbul'da tamamladı. Şimdi öğretim değil, öğrenim olacak. Öğrenim ve öğretim kelimeleri birbirine karıştırılan kelimelerden biridir. Burada öğrenim dememiz gerekiyor. Çünkü eğitimin gerçekleştiği yere biz öğrenim diyoruz, öğretim demiyoruz. Kuraklık meyve ağaçlarının kurumasını sağladı. Şimdi burada sağlama sözcüğü bir kere meyve ağaçlarının kurumasını sağladı diyor. Bu olumsuz bir şey. Yani sağladı dediğimizde olumlu şeyler için kullandığımız bir fiildir sağlamak. Ama burada olumsuz bir durum var. Meyve ağaçları kuruyorsa o zaman burada kurumasına sebep oldu, neden oldu dememiz gerekir. Olumsuz bir durumdan bahsediyoruz çünkü. Sağladı dersek olumlu bir şey olur. Bu da cümleye uygun olmadığı için burada sağladı kelimesi yanlış anlamda kullanılmış, sebep oldu olması gerekirdi. Yoksulluğun etken olduğu toplumlarda suç oranı yüksektir. Şimdi burada etken derken etkin olduğu olması gerekir. Etken bir şeyin gerçekleşmesine etkisi olan demek. Yani bir şey gerçekleştiren demek bizzat. Ama etkin dediğimizde o işi yapan anlamında, etkisi yüksek olan anlamında. Dolayısıyla burada da yoksulluğun etken değil, etkin olduğu toplumlarda, yani yoksulluğun oluştuğu olduğu toplumlarda suç oranı yüksektir demek istiyor. Etken dersek daha olumlu gibi bir anlam oluyor. O yüzden bu da yanlıştır. Etkin şeklinde olması gerekir. Karıştırılmış sözcük yanlış anlamda kullanılmıştır. Bu konuda gençleri azımsamak doğru değildir. Şimdi azımsamak küçük görmek anlamında kullanılır. Küçümsemek olacak. Azımsamak demek burada vermek istediği anlam küçük görmek ama burada azımsamak diyerek, yani azımsamak bir şeyi miktar olarak az bulmak demek. Küçümsemek ise insanlar için kullanılır. Dolayısıyla burada gençlerden, insanlardan bahsediyorsam azımsamak kelimesini kullanamam. Küçümsemek olacak. Öğrenci sayısının kalabalık olması bu sonucu doğuruyor. Şimdi öğrenci sayısının kalabalık olması, işte öğrencilerin kalabalık olması ya da okulun kalabalık olması gibi bir ifade kullanılabilir ama öğrenci sayısının kalabalık olması, sayı kalabalık olamaz. Burada ya çok demesi lazım ya da az demesi lazım. Dolayısıyla çok ya da fazlayı getirebiliriz burada kalabalık anlamında. Kalabalık kelimesi buraya uygun olmamış. Babası sigara sayesinde kanser olmuştu. Sayesinde yine olumlu şeyler için kullanılan bir durumdur. Ama burada ben babası sigara sayesinde kanser olmuştu dersem kanser olmak kötü bir şey değil mi? O yüzden burada sayesinde değil yüzünden dememiz gerekiyor.
Devam edelim. <clears throat> Sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Şimdi bakıyoruz sözcüğün yanlış yerde kullanımı. Sözcüklerin dizimi de önemli bizim için. Bir cümlede her sözcük yerli yerinde kullanılmalı. Eğer yerli yerinde kullanmazsak yine bu da anlatım bozukluğuna yol açıyor. Örneğin yeni elbisemi giymiştim ki kapı açıldı. Şimdi yeni elbisemi giymiştim. Elbiseyi mi yeni giydim? Giydiğim elbise mi yeni? Değil mi? Burada anlatmak istediğim şey aslında benim elbiseyi yeni giydim, kapı açıldı diyor. O zaman ne olması gerekir? Yeni elbise değil. Yeniyi başa getirirsem elbiseyi niteler, sıfat olur. Ama benim giyme eylemim yeni olduğu için ne yapmam gerekiyor? Yeni sözcüğünü buradan alıp giymiştimin önüne getirmem gerekiyor. Yani doğrusu elbisemi yeni giymiştim ki kapı açıldı şeklinde olması gerekiyor. İkinci örneğimize bakalım. Ne zaman yağmur yağsa ilk aklıma sen geliyorsun. Şimdi ne zaman yağmur yağsa ilk aklıma. Benim bir tane aklım var zaten değil mi? Birçok aklım yok ki birinci aklıma ilk aklıma sen gelesin. Burada ne var? Ne yapmamız gerekiyor? Burada yine yer değiştirmemiz gerekiyor. Sözcük yanlış yerde kullanılmış. Ne zaman yağmur yağsa aklıma ilk sen geliyorsun. Aklıma ilk gelen sensin. İlk aklım değil. Gelen ilk sensin. Dolayısıyla ilki buraya alarak bu anlatım bozukluğunu da düzeltebiliriz. Ünlü şair dün gece yakalandığı hastalıktan dolayı öldü. Şimdi burada ünlü şair dün gece yakalandığı hastalıktan dolayı. Dün geceyi buraya koyarsam zarfımı ben, dün gece yakalanmış gibi oluyor bu hastalığa. Ama hastalıktan ölmesi, yani ölme olayı ne zaman gerçekleşti? Dün gece. Dolayısıyla benim ne yapmam lazım? Bu sırayı bir düzeltmem gerekiyor. Sözcük yanlış yerde kullanılmış. Ünlü şair yakalandığı hastalıktan dolayı dün gece öldü şeklinde devam edip düzeltebiliriz cümleyi. Çok başım ağrıyor. Şimdi benim zaten çok başım yok ki, bir tane başım var. Dolayısıyla çok başım ağrıyor diyemeyiz. Ne dememiz gerekir? Başım çok ağrıyor. Yani ağrıma eyleminin burada çok olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Başımızın çok olduğunu değil. Eğer çok sözcüğünü başa koyarsak burada başımızın çok olduğu anlamı çıkıyor. Bir tane başımız var. Dolayısıyla burada ağrıma eyleminin çok olduğunu anlatmak için de ne yapmamız gerekiyor? Başım çok ağrıyor şeklinde düzeltmemiz gerekiyor. Okulu bitirince doktor olarak doğduğu kasabada çalışmaya başladı. Şimdi okulu bitirince doktor olarak doğduğu kasabada çalışmaya başladı da. Doktor olarak mı doğmuş bu çocuk? Doğarken doktor olarak mı doğmuş? Burada sanki öyle bir anlam çıkıyor. Dolayısıyla bunu ne yapmamız gerekir? Yine burada sözcük yanlış yerde kullanılmış. Buradan alıp uygun yere yerleştirmemiz gerekiyor. Okulu bitirince doğduğu kasabada doktor olarak çalışmaya başladı. Yani doktor olarak doğmadı bu çocuk. Doktor olarak çalışmaya başladı. Dolayısıyla doktor olarak kelimesi nereye gelmesi gerekiyor? Çalışmayadan önceye getirerek anlatım bozukluğunu gidermiş olacağız.
Bakalım anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması. Anlamca çelişen sözcükler, yani birbirinin zıttı olan sözcükleri aynı cümlede kullanırsak anlatım bozukluğuna sebep verir. Yine ne yapmamız gerekir? İkisinden birini cümleden çıkararak anlatım bozukluğunu giderebiliriz. Ahmet kesinlikle okula gitmiş olabilir. Şimdi burada hem kesinlikle diyor hem olabilir diyor. Kesinlik zaten emin demektir. Ama burada olabilir derken ihtimal diyor. Dolayısıyla bu ikisi nedir? Birbirine tezattır, zıttır. O zaman ne yapmam gerekir? Ahmet okula gitmiş olabilir şeklinde cümleyi düzeltebilirim. Babasının kulağına yüksek sesle bir şeyler fısıldıyor. Şimdi fısıldamak yüksek sesle olur mu? Burada yine bir zıtlık var. Hem yüksek ses diyor hem fısıldıyor diyor. O zaman ne yaparım? Yüksek sesleyi buradan atarım. Babasının kulağına bir şeyler fısıldıyor. Çocuklar yavaşça yerinden kalkıverdi. Şimdi burada ı vermek, i vermek var. Nedir bu? Bizim tezlik birleşik eylemlerimizden biridir. Dolayısıyla burada tezlik hemen çabucak anlamı verirken bir yandan da yavaşça diyor. Ne yaptı? Ters düştü. Hem yavaşça diyor hem hızlı anlamında, tezlik anlamında kullanılıyor. Dolayısıyla burada da ne yapmam gerekir? Yavaşçayı buradan atmam gerekir. Çocuklar yerinden kalkıverdi. Ben bu sene eminim sınavı kazanabilirim. Şimdi hem eminim diyor, kesin konuşuyor, hem de kazanabilirim diyor, ihtimal üzerinden konuşuyor. O zaman ne olur yine bu da anlatım bozukluğuna yol açar. Ben bu sene sınavı kazanabilirim şeklinde düzeltebiliriz. Ya da ben bu sene sınavı kazanacağımdan eminim şeklinde düzeltebiliriz bu cümleyi de. Arada sırada sık sık arkadaşlarımla görüşürüm. Şimdi arada sırada ve sık sık ikisi de birbirine çelişen şeyler. Yani arada sırada her zaman olmayan demek, sık sıksa her zaman yapılan bir şey. Dolayısıyla burada da anlatım bozukluğunu gidermek için ya sık sık atacağız cümleden, arada sırada arkadaşlarımla görüşürüm ya da sık sık arkadaşlarımla görüşürüm diyeceğiz. Arada sıradayı atacağız cümleden. Anlatım bozukluğunu gidermek için. Aşağı yukarı tam 2 saat sonra oraya varırız. Aşağı yukarı demek yaklaşık demek, tam olarak bir şey söyleyememek demek, tahmin etmek demek aslında. Ama burada tam dediğimizde yani emin, tam olarak 2 saat sonra oradayız diyor. Hem aşağı yukarı yaklaşık kullanıyor hem de tam diyor. Dolayısıyla burada da bir çelişki var. O yüzden ne yapmamız gerekiyor? İkisinden birini cümleden çıkarmamız gerekiyor. Aşağı yukarı 2 saat sonra oraya varırız ya da tam 2 saat sonra oraya varırız şeklinde cümleyi düzeltebiliriz.